Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen bugün de Pasinler'deydi. Başkan Sekmen, AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışını yaptı.
Meşaleler yakıldı, atlı gösteriyle karşılandı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, seçim ziyaretleri kapsamında Pasinler ilçesindeydi. AK Parti Pasinler Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı yapıldı. Yine coşkulu kalabalık tarafından karşılandı Başkan Sekmen. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye çıktı. Türkiye'nin yerli savunma sistemindeki başarılarına değindi.
Kaan'ımızı göklerde uçmaya başladı. Hayırlı olsun. Dün paramızla tankımızı, topumuzu, uçağımızı alamazken artık tankımızı da, topumuzu da, silahımızı da, uçağımızla da yapar hale geldik. Kardeşlerim, şimdi gelelim yapacağımız işlere. Buraya çıkmadan evvel bir kardeşim geldi.
Pasinler ilçesine verilen hizmetleri hatırlatan Başkan Sekmen, yapılacakları da sıraladı.
Sokak sağlıklaştırması yaptık. Millet bahçesi oluşturduk. Bu çayımız Pasinler çayının, Hasankale çayının etrafındaki duvarları yaptık. İnşallah şimdi etrafında rekreasyon alanları yapacağız. Kamelyalar koyacağız, oturacaklar koyacağız ve ileride yapacağımız bir göletle beraber çayımızın ortasından berrak bir su akıtacağız.
AK Parti M K Y K üyesi Fevzi Polat da yerel seçimlere ilişkin konuştu. Başkan Mehmet Sekmen'in yerel yönetimdeki başarısına değindi.
Mehmet Sekmen Başkanımız biraz önce de bahsettiğim gibi sadece Erzurum'un değil, bölgenin yerel yönetimlerde abisi. Her konuda her türlü bilgi ve deneyimini arkadaşlarımızla paylaşıyor. İnşallah yeni dönemde de merkezi yönetimle birlikte önümüzdeki beş yıl Pasinlerimize en güzel hizmeti verecek olan belediye başkanımızı, Ünsal Başkanımızı göreve getireceğiz ve onunla birlikte hizmetlerimize devam edeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Adem Yurdagül, Pasinler halkından otuz bir Mart için destek sözü aldı.
Bugün AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi sırt sırta vermiş. Cumhur'un zaferi için canıyla başıyla mücadele veriyor. otuz bir Mart'ta Allah'ın izniyle sandıkları patlatarak Hasankale'de hem Pasinler Belediye Başkan adayımızı hem Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Sekmen'i sandıktan zaferle çıkaracağımıza inanıyorum ve sizlerden söz istiyorum. Söz veriyor musunuz?
Allah'ınıza kurban olayım ben sizin ya.
AK Parti Erzurum İl Başkan Yardımcısı Mevlüt Doğan da Cumhur İttifakı'nın yerel seçimden zaferle çıkacağına vurgu yaptı.
Ve biz de sizlere söz veriyoruz. üç Milliyetçi Hareket Partisi adayımız, on yedi de AK Parti adaylarımız ve bir Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere otuz bir Mart sabahı hepsini alarak sizlerin huzurlarınıza geleceğimize, gece gündüz çalışacağımıza söz veriyorum.
Pasinler'in mevcut belediye başkanı Ahmet Dölekli de otuz bir Mart'tan sonra görevi devretmeyi istediği Ünsal Sertoğlu'na desteğini duyurdu.
iki bin on dokuzda kendisinden aldığımız ilçemize hizmet sancağını beş yılda pek, pek çok güzel hizmet hayata geçirdikten sonra Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in tensipleriyle Cumhur İttifakımızın belediye başkanı olan Ünsal Sertoğlu Bey'e inşallah halkımızın da teveccühüyle teslim etmeyi murad ediyor. Her daim kendilerine destek verdiğimizi ifade etmek istiyorum.
Pasinler'in yeni belediye başkan adayı Ünsal Sertoğlu iddialıydı. Pasinleri layık olduğu yere taşıyacağım dedi.
Allah nasip ederse bu beş yıl içerisinde bu ilçeyi layık olduğu yere taşıyacağız. Biz değerli Hasan Kareli hemşerilerime çok çok teşekkür ediyorum. Seçim Koordinasyon Merkez, Merkezimizin ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.